Bulutboard'umuzun üzerinde yer alan butonlarımız ve buzzer'ımızı kullanarak basit bir org yapacağız. Bunun için öncelikle bloklarımızı ekranımıza yükleyelim. Aygıtlardan ekleye tıkladıktan sonra Bulutboard'umuzu seçiyoruz ve tamama tıklıyoruz. Kod bloklarımızın çalışması için olaylar sekmesinden BulutBoard başladığında bloğumuzu alıyoruz. Olayımızın sürekli olarak gerçekleşmesini istiyoruz. Kodlarımızın sürekli çalışması için kontrol sekmesinden sürekli tekrarla bloğunu alıyoruz. Butonlara bastığımız zaman ses çıkması için bir şart gerçekleşiyor. O yüzden de eğer ise bloğunu içeri yerleştiriyoruz. Daha sonra işlemlerimizden eşittir bloğumuzu alıyoruz. Butona basıldığını anlamak için girişler sekmesinden butonu oku bloğunu alıyoruz ve daha sonra eşittirin sol tarafına yerleştiriyoruz. Butonumuzun aktif olduğunu sıfıra eşit olduğu zaman anlıyoruz. O yüzden buraya 0 yazıyoruz. Buzzer'ımızdan ses çıkması için çıkışlar sekmesindeki buzzer'ımızla alakalı bloğumuzu alıyoruz. Buradan nota seçimi yapmamız lazım. Kendinize uygun notaları seçebilirsiniz. Buradan C6 sesini seçiyoruz. 0.25 vuruş olarak kalmasını istiyoruz. Diğer butonlarımızı da aynı şekilde kodları atmamız gerekiyor. Buradan kopyasını çıkar diyoruz. Yeşil yerine kırmızı, C6, D6. Sizler de bu sesleri kendinize göre değiştirebilirsiniz. Bulutboard'umuzda kodlarımızı denememiz için Bulutboard'umuza bağlantımızı gerçekleştiriyoruz. Buradan yükle butonuna basarak kodlarımızı yüklüyoruz. Bulutboard'umuzla org yapımını bu şekilde bitirmiş olduk.